Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Benim Hocam Yayınları 5. Sınıf Matematik Benim Fasikülüm kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Çıktı kontrol testim 12'deyiz. Birinci sorumu büyütüyorum. Verilenlerden hangisi çizilemez demiş. Şimdi dik açılı ikizkenar üçgen. Şöyle bir çizmeye çalışalım arkadaşlar. Bir tane açım 90 derece olacak ve de iki tane kenarım eşit olacak. Bu üçgenim çizilebilir. Mesela şuraya 3 birim, buraya da 3 birim diyebiliyoruz. Burası çizilir. Dar açılı çeşit kenar üçgen. Burası da çizilir arkadaşlar. Tüm iç açıları dar olacak ve aynı zamanda tüm kenar uzunlukları da farklı olacak. Hatta şöyle çizelim. Tüm iç açılarım dar açı ve çeşit kenar. Burası da çizilir. Geniş açılı eşkenar üçgen. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman bizim üçgenimizin eşkenar üçgen olabilmesi için tüm kenar uzunluklarının eşit olması gerekiyor. Mesela burası 5 ise hepsi 5 olmak zorunda. Ve de eşkenar üçgende arkadaşlar sadece kenar uzunlukları eşit olmuyor. İç açıları da eşit oluyor. Geniş açılı dediğimiz 90 dereceden büyük açılardı. Mesela ben buraya 91 derece dersem bunların toplamı arkadaşlar 273 derece olur. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğu için burası olmaz arkadaşlar. Peki eşkenar üçgenin iç açıları kaç derece oluyor? 180 dereceye geldim, 3'e böldüm. Eşkenar üçgenin her bir açısı 60 derece olmak zorunda. Yani biz eşkenar üçgenin aynı zamanda dar açılı olduğunu söyleyebiliriz. Ama geniş açılı eşkenar üçgen çizilemez. C seçeneğimi işaretledim. Dik açılı çeşitkenar üçgen çizilebilir. Yandaki kareli zeminde bir kenarı AB olan bir üçgen çizilecektir. Verilen noktalar A ve B köşeleriyle birleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi oluşmaz? Bir numara ile birleştiriyorum. Burayla birleştirdiğimde dikkat ederseniz dik açılı üçgen oluyor. A seçeneği doğru. 2 ile birleştiriyorum. Bu defa dar açılı üçgen oluyor. B seçeneği doğru. 3 ile birleştiriyorum. İkizkenar üçgen demiş. Şimdi 1, 2, 3, 4. Burası 4 birim. 1, 2, 3, 4. Burası da 4 birim. Evet, ikizkenar üçgen oldu. Son olarak 4 numara ile birleştirelim. Dar açılı üçgen demiş ama dikkat ederseniz şurası geniş açıdır. Dolayısıyla D seçeneğim yanlış.
Yandaki izometrik zeminde verilen ABC üçgenine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Şimdi izometrik zemin ise direkt sayabiliriz. 1, 2, 3, 4 birim. 1, 2, 3, 4 birim. 1, 2, 3, 4 birim. Bu üçgen arkadaşlar eşkenar üçgen oldu. Eşkenar üçgen ise tüm iç açıları 60 derecedir. Dolayısıyla A ve B seçenekleri doğru oldu. BC kenarı ile AB kenarı eşittir ama C seçeneğim yanlış olur. Hangisi dik açılı ikizkenar üçgendir? Dik açılı dediği için bir kere 90 derece olacak. Şunlar elendi arkadaşlar. Bu ikisinde 90 derece var. Şimdi ikizkenarlığı kontrol edeceğiz. Burası 3 birim, burası 4 birim gitti. Burası 4 birim, burası arkadaşlar 4 birim. Doğru cevabım C seçeneği 3 numara. Bir dik açılı üçgende bulunan bir açının ölçüsü derece cinsinden doğal sayı olarak en fazla kaç derecedir demiş. Şimdi dik açılı üçgende bulunan bir açının ölçüsü en fazla ne kadar olacak? Buraya geldiğimde bir tane dik üçgen çiziyorum. Bir kere arkadaşlar dik üçgen dediğimiz için şurası 90 derece. Onun dışında şu iki açının toplamının 90 derece olması lazım. Yani bu iki açının toplamı 90 derece olduğu için bu iki açı her türlü dar açı olacak. Çünkü iki tane dar açının toplamı 90 derece olur. Bu iki dar açının toplamının 90 derece olması lazım. Dolayısıyla bu üçgende arkadaşlar en fazla açı 90 derecenin yani dik açının kendisi oluyor. Yandaki kareli zemine çizilen ABC üçgenine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Dik açılı üçgendir demiş. Şimdi C açısına bakıyorum. Köşelerden gidiyor, köşelerden gidiyor. Evet, şurası arkadaşlar 90 derece oluyor. İkizkenar üçgendir demiş. Burası bakın 3'e 3'ten gitmiş. Burası da 3'e 3'ten gitmiş. Dolayısıyla bu iki kenar birbirine eşit olur. Bu iki kenar birbirine eşitse bu iki kenarı gören açılar da eşittir. Mesela şu kenarı gören açı burası, bu kenarı gören açı burası. O zaman bu iki açı da birbirine eşit oldu. Burası da doğru. Son olarak diyor ki C açısı küçüktür A açısından, yanlış. Çünkü A açısı her türlü dar açı olmak zorunda. Az önce söylemiştik. Dolayısıyla bu üçgende en büyük iç açı C açısıdır.
Yukarıdaki kareli zeminde verilen noktalardan herhangi 3 tanesi birleştirilerek üçgen elde edilecektir. Buna göre aşağıdaki üçgenlerden hangisi dik açılı ikizkenar üçgendir? Direkt C seçeneğine bakacağım. D, F, A. Bir kere dik olduğunu zaten görüyoruz. İkizkenarlığı kontrol edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 6'ya 6 ikizkenarlık var. 90 dereceden de diklik geliyor. Doğru cevabım C seçeneğimde. Yanda verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A, B, C. Şuradaki turuncu üçgenden bahsediyoruz. Dar açılı üçgendir demiş. Yanlış arkadaşlar. 90 derece olduğu için dik açılı üçgendir. A, B, D. Şöyle A, B, D bu tamamı ikizkenardır demiş. Burası 6 santim, burası 12 santim. Yanlış. C, A, B yine turuncu üçgenden bahsediyoruz. İkizkenardır demiş. Evet, her iki kenarı da 6 santim olduğu için burası doğru oldu. Yanda verilen izometrik zemine eşkenar üçgen çizilecektir. Buna göre soru işareti yerine hangi harf yazılmalıdır? Şimdi buranın uzunluğu toplam 5 birim. O zaman burası da 5 gelecek. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle birleştirdim. Burası 5, burası 5, burası 5. O zaman tüm kenar uzunlukları 5 birim olan eşkenar üçgeni elde ettim. Yani son harfimin D harfi olması gerekiyor. Bir ikizkenar üçgenin kenar uzunlukları aşağıda verilmiştir. Buna göre üçgen yerine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır? İkizkenar üçgen dediği için iki kenar birbirine eşit olacak. Bu iki kenar birbirinden farklı. O zaman arkadaşlar ben üçüncü kenarımı ya 7 yapacağım ya da 10 yapacağım. Dikkat ederseniz buraya yazdığım kenarlar ikizkenarlığı sağlıyor. Dolayısıyla üçgenin alabileceği bir 7 değeri var, bir de 10 değeri var. Buradan cevabım 17 olarak geliyor. Yukarıdaki kareli zeminde ikizkenar üçgenin çizilebilmesi için soru işareti yerine hangi harf gelmelidir diyor. A ile birleştirelim. Şimdi ben buraya geldiğim zaman bakın. Şurası 1, 2, 3, 4, 4'e 2.
Burası 1, 2, 3, 4, 4'e 2. O zaman arkadaşlar AK ile KL kenarının birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Şurada AL kenarına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 6'ya 2. Ama ben buradan AK ile KL'nin eşit olduğunu gördüğüm için soru işareti yerine A harfi gelmesi gerektiğini bulmuş oluyorum. İç açılarının ölçüsü veya kenar uzunlukları verilen üçgenlere göre hangi renkli karta ikizkenar üçgen yazılır? Şimdi buraya geldiğimde tüm kenar uzunlukların farklı olduğu için bu bir çeşit kenardır. Bu iki tane açım birbirine eşit, diğeri ondan farklı. O zaman bu iki açının gördüğü kenarlar eşit olacak, diğeri farklı olacak. O zaman ben buraya ikizkenar derim. 3 açım da birbirinden farklı olduğu için çeşit kenar, 3 kenarım da birbirinden farklı olduğu için çeşit kenar. İkiz kenarlık mavide vardır. B seçeneğimi işaretledim. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.